Yılmaz Ayaz soda söylesin.
Söylesin ya.
Hikmet Aya. Hikmet Aya hangisini içerse içsin yani. Serbest.
Çay işine karışmayın. Soda işi serbest.
O zaman herkes soda içsin be.
O da Yılmaz'ın orada. İki kuponlusuna ihtiyacım var. İki kuponlusuna. Ulan arkadaş iki kuponlusu ona gelmiş. Hiç yatağı yok.
Kadir Aya mı?
Evet. Parti çok büyük parti. Şimdi birini attı aldım. Pokemon da oradan bana kızıyor, bir şeyler söylüyor, dövüşecek benden. Ben diyorum ki, bir kağıdı bitirelim.
Taşlama havasında alalım.
Ondan sonra dövüşelim.
Ondan sonra dövüşelim diyorum. Şimdi birini aldım. <laughs> Rolandı geldi, birini de attı. Sıvı <laughs> aldım, sıvı yaptı mı? Ah amına koydum. <laughs> Ondan sonra parayı aldım.
Amına koydum bu civa.
Çıktım. Pokemon'a gel bakalım ne yapıyorsun sen ne? Benim Alevi'ye sordum. Alevi'ye sorayım ben Kemal abi. Onu, onu bıraktım.
Osman Saçlı'yla biz de olduk öyle bir iki sinek yedili varmış Osman Saçlı'da benim üstümde. Bir attı aldım üç yedili. Bir, biri de sizin Osman Saçlı. Biri de dört kağıt arası. Beş altı sekiz.
Başta mı Osman'a?
Hayır Osman.
Oynar mı lan?
Ne der ya?
İşte beraber kumar oynamışlar işte.
Bak ya bak.
Osman Saçlı değildir lan. Başka Osman ya.
Osman Saçlı var.
Musa'nın karısı Osman olmasın?
Kimi?
Musa'nın karısı Osman var öğretmen.
O Osman abi.
O saçlı mı ya o aran ya?
Zannetmem ya. Oynar mı ya?
Osman abi oynamadı oynamadı.
Şeyin yanında, şeyin kahvesinde, sesin kahvesinde hiç kalkmazdı ya.
Ya Osman Saçlı kahve
Oynamaz.
O değil, o değil, o
O değil ya.
Osman Aran bunun kardeşi.
Sen yanlış anlıyorsun.
Aran arasın Kara Yavuz diye bilmem Osman Saçlı ya.
Allah Allah.
Allah. Çok oynadık biz ondan.
Kiminle lan?
Kesin orada.
Zannetmem, zannetmem. Mehmet.
Devşan'ın Alp Rahman arpa çalıyorlar dediğine böyle bağırıp durma kim bilir lan diye.
Mehmet Osman Saçlı değildir ya.
Allah Allah.
Ulan kardeşim siz deli misiniz ya?
Oynamaz ya.
Osman Saçlı bir kahve var yok mu oynayacak?
Zannetmem ya.
Ya Osman
Kim ya bu arkadaş ya?
Bundan üç dört sene önce.
Kadir abi sen bilmiyorsun ya.
Bilmem.
Niye bilmem ya?
Osman Saçlı dediler.
Da yok ne bilmiyorum. Yeter gayrı yoruldum amına koyayım.
Kara Yavuz ya. Öndüğün gördün mü?
Değil Osman Aran bak.
Kara değil.
Öndüğün gördüm bunun kardeşini ya. O diyor.
O değil
Sen gördün Cahit dedi.
Cahit olmasın Cahit.
Cahit değil, adı Osman.
O demek.
Bilmiyorum.
Sen ne konuşuyorsun ya?
Ulan kardeşim bir dakika. Osman saçlıysan bu adam müteahhit
Osman
Tamam tamam.
Tamam diyor, tamam diyor.
Belki de doğrudur abi bu adam ya. Karaman'ın adamı ya.
Lan Osman Saçlı kahveye gidecek bunu öyle mi?
Adam ne diyor?
Ya gitsek adamı niye ben anla anla ya? Adam diyor diyor ya.
Allah Allah.
Ya Bağırın
Karışmayın ya.
Ya niye öyle konuşuyorsun? Osman Saçlı'nın kahve kulüp mü oynayacak?
Osman Saçlı oynadı mı sen kumarı?
Lan kulüp, kulüpler var. Osman, kulüpte oynar.
Sesin orada diyor bak.
Sesin orada kulübü düştü o zaman neydi?
Ya Kadir abi sen durmadan kulüp mü Osman Saçlı'yı ya?
Bilmiyorum valla ben bilmiyorum.
Bir tane aç Osman abi ya. Bir tane
O adam kahve değiştirmez. Bir o vardığı mekana sürekli var.
Vallahi ben duymadım arkadaşım. Belki de doğrudur, adam biliyor ya. Şimdi vay Osman Aran.
Ses kapatmasa şimdi biliyor ki ses kapadığında bilsem de bu görsem. Şimdi o adamın mekanı vardı.
Ya Sezai hiç Sezai, Sezai kumarcı.
Babayı.
Bu Sezai'ye benziyor.
Sezai
Da oynamış işte kumar mı
Ya işte sen bilmiyor musun namazı? Hiç, hiç camiden çıkmıyor hocanın dibinden. Demek ki bilmiyor Kadir abi, bilmediğimiz yer var yani.
Bu ileri gelen Müslümanlardan biri Kadir abi.
Evet.
Allah.
Dört başıma ama.
Ee, bir kameti beceremedi. Hikmet'e, Hikmet'in elinden bir alaydı kameti.
Oynamaz kumarı. O Mustafa Çocuk oynamaz. Osman Saçlı oynarsa
Ne oldu?
Belki de oynardı ya. Ben şöyle diyeyim ya. Belki de oynar.
Allah Allah.
İnsana benzer, doğru söylüyor. Doğru, insana benzer. İnsanın boyunda bile var yani.
Şey de vardı oraya, Orhan da vardı o zaman oraya, Cemilelerin, bu tip adamlar oraya sürekli.
Doğru, oynardı. Belki de oynardı.
Abi girer mi? Belki kafası dönmüş girmiştir adam.
Osman Saçlı oynamaz.
Adam oynadım diyorsa var, vardır bir şey yani. Hayır oynarsın, bunda yani oynamış oynamamış diye oynarsa oynar.
Ya sana camiye girer mi demişler Kadir Ağa'ya?
Vallahi öyle dedi ya, ben hiç çıkmaz dedim, aşk olsun dedi adam. Vallahi bak aşk olsun dedi.
Kadir Ağa o soruya cevap vermiyor. Öyle mi Kadir Ağa?
Kadir Ağa ne cevap
O soruya cevap vermiyor hiç.
Ne, ne diyeyim? Adam öyle görmüş öyle olsun ya.
Hayır baştan diyor adam, bin dokuz yüz seksenli yetmişli yılları konuşuyor.
Şimdi benim de gençlik tarzımda camiyi görmeyecek şekilde öyleydim yani. Ama tamam. Bir, şey, bir sebep oldu öyle.
Devir döndü.
Kadir abi sen hep bir hafif yoklama çektin hemen camiye kaçmaya başladın.
Ondan değil, ondan değil, don meselesinden.
Yılmaz abi bir sıkıntısı var. Yılmaz abi bir sıkıntısı var.
Bir de onu çıkarma ya.
Hiç onları sormuyorsunuz. Hiç orayı sormuyorsunuz. Yılmaz abi.
Nasıl oldu bu böyle?
Yavaş. Şunun bana püskür diyor.
Aynı yere gideceksin, kafana daha bir vurur böyle.
Yılmaz abi püskür diyor.
Donuna ne ilgisi var Yılmaz abi Kadir abi?
Ya şimdi-
Niye bileyim ya, Metin kapat şunu.
Şey diyor ki televizyon Ee, yağmur yağacak, suyu güzel şöyle yani tahmin diyor yani.
He.
Şimdi Mehmet'in kumar oynayacağını tahmin eder misiniz ya? Bir tahmin ya.
Oynuyor işte ya burada.
Dur ya dur. Mehmet kumar oynar mı ya?
Belki de oynuyor.
Eyüp kumar oynar mı ya?
Ya Mehmet'i diyor muyuz?
Oynuyor.
Şerafettin'i gördük diyor muyuz işte?
Eyüp oynuyor Eyüp ya. Kim öbürünü oynuyor diyor.
Ama Kadir adam ne yıllarda diyor.
Ben Eyüp'ü gördüm ona kadar
Ya eğer ki Osman Saçlı kumar oynadıysa bu boynasını sikeyim ya.
İşte o zaman sen camiyi bilmiyor musun? Yeni öğrendin. O adam da oynuyormuş, şimdi bilmiyor.
Osman Saçlı.
Orayı değiştirme.
Tamam abi.
Olay değişti.
Bak Hayri abinin da arkadaşı diyor. Hayri abinin.
Geçen sene düğünde çelengi vardı adam.